Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ben Hacı Demir. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni sezonu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Brawl Stars'ta Brawl Pass geldi. Brawl Pass'in de üçüncü sezonundayız. Bu üçüncü sezonu inceleyeceğiz bugün. Bakacağız üçüncü sezon alınır mı, değer mi alacağımız fiyata, harcayacağımız taşlara inceleyeceğiz. Diğer sezonla karşılaştıracağız bakalım bunu. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Birden onuncu kademeye kadar fazla bir şey yok arkadaşlar. Sadece Poco Star var. Bir de rozet paketi. Bunu almak için de Brawl Pass gerekli. İlk on kademe bence çok güzel. Alabilirsiniz yani Brawl Pass alabilirseniz çok iyi. on ve yirmi arasına bakalım. on ve yirmi arası fazla bir şey yok. Zaten hep aynı mega kutu, büyük kutu, para bir de var, güç puanı. yirmi ve otuz arası Colette veriyor arkadaşlar bize. Colette oyuna gelen yeni karakter. Onu da Brawl Pass'in sonunda deneriz arkadaşlar. Colette de bence gayet uygun bir karakter ama fazla iyi değil diğer karakterlere göre. Sonra arkadaşlar otuz ve kırk arası da gene aynı şeyleri veriyor. Mega kutu falan, kutular, sandıklar. Bir de altınlar, güç puanları veriyor. Rozetleri veriyor arkadaşlar. kırk ve elli arasına bakalım. kırk ve elli arası da aynı, aynı arkadaşlar. Yani söylememe gerek yok. Aynı şeyleri veriyorlar. elli ve altmış arasına bakalım. elli ve altmış arası da aynı arkadaşlar. Hep pin falan veriyor ama pinler de aynı gibi, yani rozetler arkadaşlar aynı gibi. altmış ve yetmiş arası gene kötü Colette veriyor arkadaşlar. Kötü Colette ve rozet paket veriyor. Yani Brawl Pass alamayan arkadaşlarımız için gayet iyi. Çok uygun bir seçenek bence bu. Getirmeleri çok iyi olmuş arkadaşlar. Bu sezonda yani Brawl Pass alabiliyorsanız bence alın. Gayet uygun bence. Diğer sezonlara göre çok iyi ama yani Colette o kadar iyi bir karakter değil bence yani. Bir oyunda bir kişi öldürmeye çalışsanız öldüremezsiniz. Arkadaşlar ödülleri neden açmıyorum? Ödülleri bu sezon Brawl Pass alacağımız için otuzuncu kademeye geldiğimizde kutu açma videosu yapacağız arkadaşlar. Colette'i de alacağız. Brawl Pass de almış olacağız arkadaşlar. Yapacağız arkadaşlar bir şeyler ve alacağız Brawl Pass. Şimdi arkadaşlar Colette'i deneyelim. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Oynayın son gelen. Bu sezon sanırım efsanevi olarak çıkıyor. Efsanevi çıkartmak da kolay değil o kadar. Zaten İki tane efsanevim var. Efsanevi oranım da o kadar yüksek değil. Denedikten sonra bakarız. Şöyle vuruş, vuruşları bildiğiniz gibi azalıyor. Bu çok kötü bir şey bence. Bunu yani iki yüze kadar düşürmemeleri gerekirdi. beş yüz iyiydi gene de. Ultisi gayet iyi. Diğer e, Brawl karakterlerine göre ultisi gayet iyi. Şöyle bir ultisini atalım. Bin bin vuruyor arkadaşlar. Mesela şu robotu öldürmeye çalışalım. Öldüremeyiz. Çok zor. En az yani beş dakika falan geçmesi gerek. Böyle az vurduğu için biraz kötü karakter yerine geçebiliyor arkadaşlar. Şöyle şunu, onu da öldüremeyeceğiz arkadaşlar. Neyse biraz şöyle hasar verelim bakalım, sonra çıkış yaparız arkadaşlar. Şöyle atışı da Surge gibi. Yani Surge, Surge'ün menziline göre daha iyi arkadaşlar. Dediğim gibi her şey falan iyi. Atışlara falan canı olarak. Ama bir tek vurduğunda azalması biraz sıkıntı çıkarabilir yani. Bir kişiyi öldürmeye çalışsanız öldüremezsiniz. En az on vuruş, on vuruş gerekiyor. Ultiyi kullanmazsak. Yani karakterimiz böyle bir şey arkadaşlar. Rozetler gözükmüyor. Tabi Brawl Pass almadan. Rozetleri de alacağız yakında. Onları da gösteririz videolarda. Evet arkadaşlar, Colette böyleydi. Yani bu, bu sezon Brawl Pass alabiliyorsanız kesin bence alın. Çünkü iki tane rozet paketi var. Çok iyi fiyat bunlar yani rozet paketleri. Değişik karakterlerinki de çıkar. Bir tane destansı çıkıyor. Bence yani en iyi çıkabilecek destansı olması için Piper çıksın bence. Piper iyi olabilir diye düşünüyorum. Hiç paketten açmadığımız için Piper iyi olabilir diye düşünüyorum. Bibi olur, Frank olur. Bunlar çıksa iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi bu sezon Brawl Pass alabiliyorsanız kesin alın arkadaşlar. Bence çok iyi. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.